Lan ki
Sıçtık.
sağda.
Arkada var. Oha.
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 Oha. <laughs>
Kanka bu ne?
Ebesinin amı. Ben öylesine giriyorum kanka sınava. Benim canım sıkıldı.
Güzel abi.
Kaç net yaptın?
Adamlar amıza koyuyor.
Ne?
Q var. Tak. Elbow. Ah heaven elbow elbow son elbow. Helal lan.
Uy.
Sage.
Hacı sen istatistik okuyorsun, ben anladım onu.
Efendim.
Kürt müsün?
Yo.
Tamam.
Abi ırkçıymış bu robot.
Ben ben, ben sörfüm.
Ne diyor oğlum?
Onun. Uya bakma.
Öldü abi seni kaldırıyor.
Hadi gidiyoruz, gel bir yere. A gidelim mi? A'da kal omun, geliyorum.
Yok yok. Yok la yok. Gelme la. La B boş değil mi vursana işte oğlum.
Ya bu adam zin.
Götüne rahat mı battı?
He. Lan çözecek adam.
Böyle.
Taklattım kafaya.
Spike'a yakışır.
Lan!
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Yapıyoruz.
Ben ultiyi açıyorum, giriyorum. Peşimden giriyorsunuz ha.
Aa yedi iki tane yedi. iki tane yedi. Sage Sage Sage.
Ne oldu?
Yok bir şey. Şöyle kur kur. Kur. Kur.
Mallık var mı?
Saylatladı.
Ee, lamba.
Mükemmel bir kö...
Ha,
Reis sen gerçekten savcı mısın yoksa da aşağı mı geç?
<laughs> Yaşar.
yüz kırk iki Uygar yüz kırk iki.
Yaşar niye tek atmadı reis?
Ya K O ya amına kodum robotu nasıl vuramıyor?
ha, ha. Anladım.
He.
Sen savcının yancısısın.
He. He. O kedi böyle yancı olur ya, böyle yanına atarlar. Öyle bakar.
Oğlum katip ne demek lan, beni bilgilendirin.
Taş maş çalar.
Ben cahil kaldım.
Kitap kitap yazar.
Kitap yazar.
<laughs>
Kitap yazar.
Sen
on bir misin yoksa seneye on musun?
son seneye on bir on bir.
Yok abi ben kaldım.
<laughs> on bir binim.
Düşündü, düşündü.
Mükrem'in göt deliğinden mi doğuracakmış?
Ya Allah.
Bilmiyorum.
<laughs>
A.
Elimdeki.
Operatörümü alsanıza.
Backside teleport.
Operatörümü alsanıza.
Şeyde ilk solda.
Kanka operatör alsana Sage.
Nerede? B girdiler bu arada.
<laughs>
Hadi elinize sağlık.
Ana ne yapıyor lan orada?